Arkadaşlar chat'in oyunuyla başlıyoruz. Hayvani bir de beti var. 100 liradan girmiş bonusa. Yani 100 liradan girdiysen sağlam bir şey kesin almışsındır da. Bura değil. Bura değil. Aha da oho. Kaç para lan? 100 bini geçti zaten de. Üf, paraya bak be abi, 140 bin. 144 bin lira. Vay vay vay. Bize denk gelmez be. Aa, uzatma da almış. Oo, bala bak. Güzel güzel. Pahalı bonustan uzatmalar iyidir ya. Bir uzatmadan mı geliyor lan? Aha. Şuraya bak, çıtır çerez şeyden bile adama kaç para geldi ya. Oğlum kim lan o öyle? Dışarıda biri. Kardeşim. Bir motor geçti dışarıdan da yemin ediyorum böyle titreşim hissettim ya. Neyse bakalım. 150 bini geçeceğim ya. Çıtırdan. Minnak paralarla kalpler. Ah be. Ulan kalpler de gideydi ya. 6 tane kalp. Ana 149 binde mi kaldı yoksa? Tam 150. Oo, 150 geçti ya. 20x varmış burada. Daha yeni görüyorum. Tamam tamam, güzel. İyi para vallahi ha. 152 bin lira. Güle güle harca ya. Ne diyelim? Darısı bizim başımıza. Hadi geçtim. Şimdi arkadaşlar Burak'ın oyununa geldim. Burak'ın galiba 2 tane 3 tane de oyunu var daha. Çatır çutur. İlk oyun Great Rhino Megaways'den. Hangisini seçtin? 10x. 10 free spin 5x seçmiş. Güzel. Aslında bunları oynamak lazım ya. Bunlardan bir bonus hunt yapabilirim. Bak fikir verdi adam bana şimdi. İşte Great Rhino'yu koyarım. İşte Madame Destiny koyarım. Anladın mı? İşte Five Lines Megaways. Bu Frozen Charms mı ne var? O var mesela. Onu bak. Oo bak bunlar güzel fikirler oğlum. Ben bunları yazayım ya. Dur. Şu replay izledikten sonra ben bunları bir yazayım. Geç kral. En iyi sembol goril dedim. Ben bu oyunu var ya bir kere mi oynamışımdır bilmiyorum. Kaç kere oynadım bilmiyorum ben bu oyunu. En iyisi goril miydi flamingo muydu lan bunda? Oo, Rhino var tabii lan, Rhino var. Aha bura mı? Ana değil. Hayvani bir ekran gelecek herhalde. Geldi galiba. Vallahi geldi galiba. 1800 lira oldu. 1 liradan abi de. 2000x'i görür mü ya? Görecek.
Tek spin'de 1800 lira. Tertemiz vallahi. Bir de çarpan da aman aman böyle aşırı bir yüksek bir çarpan da değil bence ya. Geçiyorum. Bitti. Tebrik ediyorum Burak. Evet Allah bak evet dediğim gibi Burak'ın birkaç oyunu vardı. Gördüm şeyde listede ama Sugar Rush olduğunu bilmiyorduk. Sugar Rush olduğunu bilmiyorum. Kenar, yukarıda da ismini unutmayayım diye şey yazmıştım. Bu arama barının oraya Burak yazmıştım. Burak Yılmaz çıktı. Direkt böyle Burak Yılmaz diye kalmış. Evet şimdi Sugar Rush geldi ya, bol bol boş atarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok yani. Bu arada hazır boşatıyorken şey söyleyeyim. Böyle 1000x üzeri kazançlarınız varsa Telegram'a da yani beklerim. Haberiniz olsun yani. Yapıştırın gelsin. 1000x üzeri ama bak rica ediyorum. Yani hadi 999 olsa alırım. 970'e kadar belki bir esneme payı bırakırım. Hani böyle balıkçı, Sugar Rush falan değilse o da tabii. Onlarsa salarız da. Telegram kanalımın linkini de şeye bırakıyorum. Aşağıya bırakıyorum. Aşağıya bir link bırakıyorum. Onlar orada oynadığım siteler. Telegram kanalı falan filan var. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. 127 spin izleyeceğiz galiba. O yüzden böyle takılıyorum ben de. Yoksa izlemeyeceğiz mi lan? Tek ekrana. Hayvan gibi bir ödeme gelmez mi? Ha? Oha geldi. Ana geldi lan. Oğlum dejavu oldum ya. Ben bunun tıpkısının aynısını sanki başka bir zaman izlemiştim ya. Harbi diyorum ben bunu bir benzerini izledim sanki daha önceden ya. Oy güzel. 1000x. Şimdi arkadaşlar bizim Burak Yılmaz'ın son oyunu. Big Bass Splash bak. Normalde mesela size bir kamera arkası şey bilgisi vereyim. Mesela normalde atıyorum 30 spin Sugar Rush falan izledikten sonra abi balıkçı varsa geçiyorum baba. Yemin ediyorum geçiyorum yani. Diyorum ki tamam onu başka bir videoda çekerim diyorum. Kenara atıyorum onu. Çünkü hani arda arda böyle aynı oyun 50 spin falan izlenmiyor ya. Aa şey lan. Hiçbir şey yakalayamadan girdi adam. Bak. Bunu böyle merak eden arkadaşlar var ya, onlara <laughs> bu video onlara gelsin. Çünkü bazı arkadaşlar diyor işte abi şunların hepsini doldurması çok iyi falan filan. Al bak adam kaç para aldığını da bilmiyoruz. Şimdi birazdan göreceğiz ama hiçbirine tutturamadan girmiş. Oo. Erken bir garantileme geldi ya. Vallahi erken bir garantileme geldi. Oh dinamitimiz de geldi.
Hadi koçum. Hadi Hasan abim, daha yolumuz uzun ya. Daha senden minimum 7500 görmemiz lazım. Oh tamam. 3x'e de göz kırptık şu anda. Oha, 3x'i yarıladık şu anda. İyiymiş abi, 10 spinde 6 balıkçı. Tıklıyorum işte, hadi geç. Bu akşam Formula 1 var, onu izleyeceğim. Niye bu bilgiyi verdim bilmiyorum ama öyle. Tamam, 3x'e doğru hadi. Biliyorum yapacaklarını. Hadi lan Çiko. Oğlum kafamdaki bonus hunt'ı çok güzel tasarladım ya. Videosunu kesin hafta içi falan yayınlarım. Daha çekmedim de yani. Ama kafada tasarladım yani. Çok ben de merak ediyorum çünkü ne olacağını. Hatta böyle kafada atacağım başlığa kadar böyle şey yani beynimde var şu anda. Oo lan buraya alıp gitseydik ya. Gördünüz mü malı? Ah be baba be. Ah be baba be. Oğlum bu adam orada X2'den X10'u garantiledi lan. Baksana. Vay arkadaş vay ya. Harbi diyorum vay arkadaş ya. Burada bir tane balıkçı yakalayalım. Direkt 10x'e gidelim ya. Pataküte. Artık zaten doldurduk şu anda. Burada gerek yok. Tüm balıkçıları 10x'e ver kardeşim. Derken sesim biraz şey mi ya? Hasta mı olacağım lan ben? Evet arkadaşlar, şükür kavuşturana 10x'e geldik. Bakalım burada ne yakalayacak.
Tırt. Bu arada 7.5'tan girdi ha bir de yani. Şu an burada şov yapması lazım işte ya. Minimum 7500 lira. Yani inşallah da 7500 lirayı böyle ucu ucuna geçmiyorsundur ya. Böyle bir 20-30 bin lira al da. Rahat edek. Hala beklediğimiz ekran gelmedi. Ha? Dinamit. Aa roket. Hadi bakayım. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. Oo balıklar da güzel lan. 300. Oğlum burada 4000 lira falan var galiba. Ha 4000 lira var. Hojidir hojidir. Oh daha da geliyor ya. Yağdır be Mevlam. Oy çok iyi be. Güzel güzel. Ben dedim kesin böyle bitecek falan diye üzülüyordum. Güzel. 3000 daha kaptı adam. Aha. Tam buraya kapanış özel. Yok. 11.000 lira. 11.001 lira. Tebrik ediyorum. Bir sonraki oyuna geç. Şimdi arkadaşlar Gökhan'ın oyununa geldik. Oh bir de 20 liradan girmiş. Normal dedeye girmiş bir de. Dur bakalım. Ay be bak görüyor musun? Hiç böyle Hasan abi gibi bizi 175 saat bekletmiyor. Bak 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 şu hareketlere bak sen şu adamdaki. Dedenin de bu olayı işte bizi bizden alıyor geri vermiyor vallahi ya. Hadi bakalım Çiko. Oo şuraya bak 1000x'i gördük lan. Normal dedede 1000x'i gördük be kardeşim. 46.000 yaptı. 2000x'i geçti. 100.000 lira alır mı ya? Max win gelir gibi ya. Vallahi ben size söyleyeyim Max win gelir ya. Oy kesin gelir ya. Of. Çaturt Max win. Hayırlı uğurlu olsun. 100.000 lira. Bak sen şu işe. Aa tıklayamıyorum. Heh. Bak sen şu işe, paraya bak paraya. 100.000 lira. Vay be kalemle çizilmiş gibi yemin ediyorum. Tebrikler. Idle Allah bir Sugar Rush. Ama Sugar Rush. Dur bakayım olmadı. Evet ay bir Sugar Rush sevdası. Aydınlığın oyunu arkadaşlar. Ama Sugar Rush 1000 hani artı yönü o. Güzel yönü Sugar Rush 1000. Bir de premium bonus aldıysa almamış. Tamam. O zaman ben size söyleyeyim. Biz sabaha kadar burada çarpan izleriz. Gerçi en son bunu dediğimde adam 6. spinden maksimum almıştı ya. Tüm ekran böyle şeker patlamıştı böyle şuralar. Şuralar böyle full.
Oh, uzatmamız da geldi. Haydi uğurlu olsun. Hadi uğurlu olsun bakalım. Bir uzatma daha geldi. Oğlum ne oluyor lan? Bugünkü oyunlarda biraz sıkıntı var. Bol bol patlatacaksın abi sen daha. Hayır ya yeter artık, bir uzatma daha gelmesin. Bak şu scatter'ı indirme şuradan. Geriyorsun beni. Dur. Space. Geç tuk. Geç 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 geç. Bunlar para değil, para değil. Vallahi bunlar para değil baba. Hadi be kardeşim. Yapıştır şu çarpanları ya. Hayır yapma bunu. Lan geldi yine, bir uzatma daha geldi. Allah kahretsin. <laughs> Kaç spin izleyeceğiz lan biz? Oğlum kaç spin izleyeceğiz biz? Abicim bu nedir ya? Harbi diyorum bu nedir ya? Lan yeter. Daha 20 spin var be kardeşim. Bak, bak max win al. Max win al. Yoksa sinirler gerilebilir. Sinirler gerilebilir yani. Hadi al max win'i. 354 gol. Gıdım gıdım da kazanmayalım ama lütfen. Nerede 1000x'ler kardeşim? 57 spin oldu. Nerede şu 1000x'ler kenarda alttaki?
Kesmez. Bak şurada bir tane 1024x'i gördük ha. Hadi bak şurada, te şurada bak. Ha gayret. Son 16 spin. Oğlum oha ya. Son 16 spin arkadaşlar. Oy kaç para lan burası? 3000 lira. Çok değil. Allah'tan bak gör. Oyun da her fırsatta uzatmaya çalışıyor ya. İki tane scatter attı gördün mü hemen ya? Kaşla göz arasında yemin ediyorum. Hadi lan şu 1024x. Aa geldi. Kaç para? Oy 5000 lira. Güzel güzel. Bu da güzel. 1500. Ah lan şurada birleştirseydi tekrar. Bak şu sarı şey yaktı. Hayır. Uzatma. Lan. Bilerek yapıyor ha. Bak bak görüyor musun şerefsizi? Bak illa aradan bir tane sokuyor ya. İlla sokuyor ya. Git başımızdan, bizi rahat bırak ya. Hadi Chico. Hadi be Chico. Yapıştır gelsin ya. Oğlum Max Win alamadı ki ya. Max Win'in yarısı kadar aldı şu anda. Hanimiş Max Win? Arkadaşlar evet dediğim gibi Çetin'den bir oyun daha geliyor. Çetin vallahi yardırmış ya.
Spins.
Adam yani 20 tane falan herhalde video attı bize. Ne çok kazanıyorum be kardeşim ya.
Let's go. Lightspeed.
Tamam gözümüz yok ama yani biraz başkalarına da kazandırdı.
Star Kiss.
Starlight Princess 1000 bir de. Of. Aa gitti. Lan.
To the stars.
Şuraya bak, kazanamazsan kafayı yersin. Allah, oy daha iyisi geldi.
Lightspeed. Great.
Az önceki çarpanların toplamından daha fazlası geldi tek spinde. Vay vay vay.
Stardust Magic.
Dur bakalım Max Win görecek mi ya? Sanki Max Win'lik bir oyunmuş gibi geldi ama belli de olmaz. Bir anda musluğu kapatırlarsa tık diye kalır ortada valla.
Celestial Bliss.
E güzel. Devam.
Celestial Bliss.
Oy sen şakasın. Sen harbi diyorum şakasın. O ne ya öyle? 1500x olduk.
To the stars.
Oh şuraya bak abi, kenardan eşantiyon olarak 100x falan atıyor lan oyun.
Cosmic
Haha şuraya bak ya.
Nice.
Ay Max Win. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrikler. Allah analı babalı büyüsün. Max Win'in hayırlı olsun kardeşim.
Congratulations.
Evet, bu sefer bilin bakalım kimden gelmiş bu oyun. Tabii ki de malum şahıstan gelmiş. Dediğim gibi şimdi tarih sırasına göre gittiğim için kimse öyle amacımı yapmasın yani. Çünkü öbür türlü çok karıştırıyor ya. Oradan bir tane al, şuradan bir tane al falan. Hiç onunla uğraşmadan tertemiz. Bu da güzel ekran olabilirmiş ama şuradan şöyle. Güzel. Full ekran çizecek mi bakalım ya? Merakla bekliyoruz. Şu an böyle tırt paradayız. Şu an bu paralar tırt. Hele Çetin için hepten tırt yani. Bunlar para değil abi. Adam az önce 75 bin lira falan kazanmış yani. Allah resmen adama yürüyor aklım demiş ya. Ay fena ekran değil ama daha iyisi olabilirdi. Fena ekran değil yine güzel. Bu tırt ekran galiba. Yo aynı ekranmış. Son spin. Ah be bak bu kötü ekran. Neyse 1 liraya 5500x aldı diyelim. Tebrik ediyorum. Hadi geçtim bir sonraki oyuna. Arkadaşlar yine Çetin yine Çetin ya. Vallahi adam domine etti ya bugünkü videoyu. Çarpanla başlıyor bir her seferinde. Acaba şey mi alıyor ya bu premium satın alım var ya çarpanla başlanan, ondan mı alıyor? Ne yapıyorsun ya? Ha, taktiğin bu mudur kardeşim? Yazıyorum ha, beklerim. Oh geldi. Gerçi ondan alsam bu arada boş iş ha. Ondan mesela bir tane alıyorsun. Bir de 5 katı para veriyorsun. Başka çarpan atmadıktan sonra hiçbir faydası yok. Ya da gidip mesela 4. 5. atarsa yine hiçbir faydası yok. Oo güzel ekran gibi. 2000 lira. Daha da güzel ekranlar gelecek mi bakalım. Fena değil yine. Hadi lan bir iki tane daha Hades at ya. Yok mu be Hades be? Son spin. Vay son spin de geldi.
Son spinde Hades geldi. 8000x. Tebrik ediyorum. Oğlum sanki ben bu oyunu daha önce izledim lan. Öyle dejavu oldum ama. Evet arkadaşlar. Çetin'den bir video daha. Bu sonuncusu galiba. <laughs> Artık yemin ediyorum video tamamen Çetin oldu ya. Yok sonuncu oyun. Bu sonuncusuydu galiba. Hatta şey yazmış. Gecenin sonu diye yazmış. Lan bunların hepsini tek gecede kazanmamışsındır şimdi bak. Birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım. Tek gecede kazanılmaz bunların hepsi ya. Yoksa yani böyle bir şans varsa yani sabaha kadar oyna kardeşim yani aynı günde. Neyse. Bu videodan sonra şeyin videosu var. Cano'nun videosu var. Onunla da videoyu kapatırım vallahi giderim. Kapatır gideriz yani onunla da dükkanı. Böyle güzel kazançlarınız varsa bu arada... Oh 100x geldi lan. Böyle güzel kazançlarınız varsa şimdiden söyleyeyim. Yoruma link bırakıyorum. O linkten ne yapıyorsunuz? Oh güzel ekran. Ne yapıyorsunuz? Şey yapıyorsunuz o linkten. 1000x üzeri kazançlarınızı yolluyorsunuz. Oğlum bir an nutkum tutuldu şu ekrana bakmaktan. Oha güzel ekran da şunu çizemedi ya. Şunu da çizseydi daha güzel olabilirdi sanki. Ah be dedem. Ah be dedem yanlış yere gittim. İyi 7000x'e yakın. Güzel para kazandı. Tebrik ediyorum. Evet oğlum bugün de bu arada hepsi mi Zeus vs Hades ya bugünkü videoların? Bu nedir abi? Bu nedir ya? Hayırdır kardeşim bugün dünyanın Zeus vs Hades'ler günü mü ya? Şeyden Cano'dan geliyor bu sefer bu oyun bu arada. Arkadaşlar artık Çetin'den değil. Bıktık Çetin'den. Yeter. Oo Cano Çetin'den boşalan boşluğu hızlı bir şekilde doldurdu. 50x'li başlangıç. Hoş idir. Şu Zeus'ları da çizseydi daha hoş olurdu. Oba bir çarpan daha. Şimdi umarım bu şekilde bitmez bu arada. Şu iki çarpanla sırtını yaslayıp bunlara böyle bir 1000x 2000x alıp bitmez yani. Bir iki tane daha çarpan yakışır ya. Hadi bakalım. Hop helal Çiko. Helal iki ne helal ya. Devamı lan. Vallahi böyle oldu ha. Dediğim gibi oldu bu arada. Sırtını yasladı şu iki çarpana. Yazık olmuş Cano'ya ya. Yani yazık olmuş hali de bu arada şey ha. 8000 lira falan 4000x.
4000x'e yazık olmuş be kardeşim vallahi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugün yani neydi ya böyle Zeus vs Hades'le çarpan çarpan. Tekrardan dediğim gibi Telegram kanalından bana atabilirsiniz. Onun dışında oynadığım sitelerin linkleri yorumlardadır. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu kanala abone olun bak. Şu kanala abone olun. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum ama sadece abonelerime diliyorum ben. Abonelerimi inşallah maksimumları da onları yayınlarım yani. Hadi görüşürüz.